Merhaba arkadaşlar, bugün size kaş kirpik bakım yağını tanıtacağım. Bunu ben kendim güzellik merkezimde müşterilerime uyguluyorum. Tabii ki tek seferde uygulamak yeterli gelmez. Her gün bunu yatmadan önce kullanmamız gerekiyor. Ve bu sonuç aldığımız ürünlerden bir tanesi. Neden kullanmayalım? Yeri geliyor her şeye sonuç alalım diye, hadi bu da olur belki bu da sonuç alırız diye denediğimiz birçok ürün var. Bunu neden denemeyelim? Bu tarafı kaş için kullanıyoruz. Bu tarafı kirpik için kullanıyoruz. Peki bunun içinde ne var? Ne vardı bu kadar etkili? Yok yok yani her şey var. Kaş için olanın olan da fındık yağı, jojoba yağı, ısırgan tohumu yağı, kayısı çekirdeği yağı, vitamin E var. Aynı şekilde birkaç vitamin değişiyor.